Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Taktiklerle karşılaştırma serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda yine çok karıştırılan ikiliklere bakacağız. Azımsama ve küçümsemeyi inceleyeceğiz. Ders notlarını açıklama kısmına ekliyorum. Oradan indirebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Azımsama cümleleri. Herhangi bir şeyi nicelik, miktar bakımından yetersiz bulmaya azımsama denir. Arkadaşlar nicelik, miktar dediğimiz sayılabilen şeylerdir. Bunları ne göreceğiz? Az göreceğiz. Dikkat ediyoruz. Şuncacık ekmekle nasıl doyacaksınız? Bakın küçük gördüğü, az gördüğü nedir? Ekmektir. Ekmeği az bulmuş, bu azımsamadır. 1 kilo meyveyi bütün aile yiyecek. Bakın az gördüğü nedir? 1 kilo meyvedir. Yine azımsama yapmıştır. Bu kadar sürede sınavı kazanman imkansız. Az gördüğü nedir arkadaşlar? Onun başarısız olması değildir arkadaşlar. Eğer onun başarısız olduğunu az görseydi bu küçümseme olurdu. Burada süreyi az görüyor. Bu nedir? Azımsamadır. Bunca zamanı onun için harcadım. Yine az gördüğü nedir? Zamandır. Zamanı az gördüğü için bu bir azımsamadır. Küçümsemeye bakalım. Küçümseme cümleleri. Bir kişiyi, bir varlığı hor görüp aşağılamaya küçümseme denir. Birine değer vermemek, onu küçük görmek, önemsememektir. Nitelik bildirir. Yani kalite bildirir arkadaşlar. Nicelik sayılabilen şeylerdir. Nitelik ise sayılamayan durumlardır. Yani onun kalitesidir. Bu kolay soruyu çözemediysen vay haline. Neyle dalga geçiyor? Onunla dalga, kişiyle dalga geçiyor. Bu küçümsemedir. Şiir yazmakla şair olduğunu zannedenler var. Yine şair olduğunu zannedenler var diyerek o şair olduğunu zannedenleri ne yapıyor? Küçük görüyor. Sen o kafayla adam olamazsın dediği zaman da yine o kişiyi küçük görüyor, onu hor görüyor. Maçı kazanacak da kupayı alacaklarmış. Onların bunu yapamayacaklarına inanmış, onlarla dalga geçmiştir. Onları küçük görmüştür. Bu da küçümsemedir. Şimdi küçümsemeyle azımsamayı karşılaştıracağımız cümlelere bakalım. Aylardır uğraşıyorsun, daha 40 lira kazanmışsın. Az gördüğü nedir? Liradır arkadaşlar. O parayı az görüyor, sayılabilen bir şeydir. Bu yüzden azımsamadır. Senin yapacağın iş anca bu kadar olur. Ne yaptı? Seni küçümsedi, seni hor gördü. Bu küçümsemedir.
Günde bir saatle sınavı kazanamazsın. Az gördüğü nedir? Zamandır. O zaman azımsamadır. Galiba kendini ülkenin en iyi oyuncusu sanıyor. Burada küçük gördüğü, hor gördüğü nedir? Kişidir. Bu yüzden küçümseme yapılmış. Kusura bakmayın, ben bu kadarcık maaşla çalışamam. Burada az gördüğü nedir? Maaştır. Yani maaşı azımsamış. Burada da azımsama söz konusudur. Birkaç güzel söz yazarak yazar mı olacaksın? Burada birkaç güzel sözü arkadaşlar göstermiyor. Yani onu az görmüyor. Burada az gördüğü ya da küçümsediği ya da hor gördüğü yazar olmasıdır. Yine küçümseme vardır. O kadar çalıştım, bu kadarcık parayı mı hak ettim? Yine küçük gördüğü para olduğu için, yani miktar bildirdiği için bu azımsamadır. Çalışacak da adam olacak. Burası nedir? O kişiyi hor görüyor, küçük görüyor, yani küçümsemedir. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.